Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun zaman sonra oyun videosu çekeceğim arkadaşlar. Oyunun adı hemen Brawl Stars arkadaşlar. Hemen açalım oyunumuzu. Açılıyor. Ve arkadaşlar çok güzel bir oyun. Biraz oynadım. Baktım nasıl oynanıyor filan. Evet. Arkadaşlar biraz oyundan bahsedeyim. Arkadaşlar bu sizin paranız oluyor. Altın. Bu da elmasınız arkadaşlar. Buradan karakterlere bakabiliyorsunuz. Mesela bu 60 kupaya gelince açılıyor. Bende şu an iki tane var. Dördüncü rütbe, bu birinci rütbe ve bu üçüncü seviye ve ikinci seviye. Arkadaşlar bu yani ikinci seviye. Ayılı falan. 60 kupada açılıyor arkadaşlar bu. Ben bunu istiyorum zaten. 250 kupa, 500 kupa, 1000 kupa. En çok istediğim arkadaşlar bu. Ben bunu çok istiyorum. 9. seviye ulaştıktan sonra savaş kutularından çıkarmış arkadaşlar. Böyle burada karakterler var arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlarınızla beraber oynayabiliyorsunuz. İki kişi alabiliyorsunuz yanınıza. Sonra dükkan var arkadaşlar böyle işte falan. Aa, bakın mesela kutu açalım. Ne çıktı? Altın. Klasik. Böyle şeyler çıkıyor arkadaşlar. İki şey varmış. Ne ki? Bakalım. Neyse. Evet arkadaşlar, böyle işte sosyal böyle klan gibi kulüplere katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da burada iki tane kutu var. Şu an basıyorum. Bir tane de mavi var. Yani böyle oyun. Savaş oyunu arkadaşlar. Zaten açtığımda görürsünüz. Burada da şeyler var arkadaşlar. Ve bunu almam için çok az kaldı. Onu alacağım arkadaşlar ve onu kullanacağım. Hemen bir el oynayalım arkadaşlar.
Evet, böyle klasik zaten. Arkadaşlar bir dakika. Bir tane küçük şey var arkadaşlar. Kırmızı. Şu an oynatıyorum. Görüyorsunuz. İşte onunla ateş ediyoruz. Bir tane de kuru kafa. Kuru kafa da şey arkadaşlar. Özel güçlerimizi kullanıyoruz. Yavaş yavaş doluyor arkadaşlar. Çok iyi bir yani. Çok iyi. Bu karşı takım güçlüymüş. Şu an öldüm. Ve arkadaşlar sağ üstte gördüğünüz gibi kırmızı arkadaşlar onlar. Şu an 6 tane elmas toplamışlar. Biz 0. Tabii kaybedeceğimiz için. Hemen kapışalım. Daha çok güçlü arkadaşlar ya. Yenerler. İnternet sorunu oldu. Ben kasıyor. Onu öldürürüz, onu öldürürüz, onu öldürürüz. Öldürdük. Aa, ayı bıraktı. Ya. 3 elmas. 3 elması alabilirsek bizim için bayağı iyi olur. Aynen. Aldık. Amacımız mesela 10 tane elmas yaptığımızda arkadaşlar şey yapabiliyoruz. Geri sayım başlıyor arkadaşlar. Mesela onlar 7. Şimdi birazdan 10 olurlar arkadaşlar. Mesela 7 olduk bakın. 8. Onlar 9. Hadi be. Ha. Dur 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 dur. Öleceğim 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 öleceğim. Sakin sakin. Sakin. Özel gücümü kullan. Kullan. Kullan abi. Abi sık. Sık aldım. Geri sayım başladı. Ve yendik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 12 tane elmas toplamışız. Onlar 8. Yıldız oyuncusu 2 seviyeymiş. Ve 5. rütbe olduk arkadaşlar. Bir el daha oynayalım. Hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, el hazırlayıp geldim.
Alabilirim. Aa, saldır. Saldır. Tamam. Bizim takım güzeldir inşallah. Benim kötü de olabilir yani. Ama karşı takım biraz karakterleri güçlü. De bir sıkıntı değil be. <laughs> Sıkıntı değil be dedim, öldüm ya. Abi böyle şanssızlık olur mu? Güzel gücümü kullanacağım. Sen kimsin? Kimsin? Allah. Arkadaşlar çok iyi oynuyorlar ya. Allah. Kaç. Nasıl bu kadar iyi oynuyorsunuz? Hep şu mozot atan var ya. Onun sayesinde yeniyorlar ya. Artık bir yeneyim ya. Yeter. Lan oğlum atma atma. Maç bitti, yendiler arkadaşlar ya. Kaybettik. Neyse bir şey olmaz. Bir dakika. Karşı takımdaki yıldız oyuncu kimmiş? Alex. Alex'miş ne? Neyse arkadaşlar. Bir elde oynayıp son elimiz bu. Son elimiz olsun arkadaşlar. Ayarlayıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar. El hazırlayıp geldim. Hemen başlayalım. İnşallah kaybetmeyiz. Kaybetsek üzülürüm ya. Ala elması alamadık. Oha. Abi nasıl öldüm lan? O elmas getiriyor galiba. Al elması, elması al. Al vur şunu. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Vur vur vur. Abi canım çok az. Canım direkt azalıyor. Kim büyüklü bir şey var arkadaşlar. Onun sayesinde valla. Allah Allah Allah. Kaç kaç kaç. Kaç ya. Abi gene yendiler. Yeter. Nasıl yeniyorsunuz? Sen birisi alev atıyor onun sayesinde. Abi hepsi grupça dolaşıyor ya. Yine kaybettik. Üf. Kaybetmesek olmuyor sanki.
Sık sık sık. Nereye gidiyorum? Kaçma. Oo. Tamam. Kim kazanıyor? Kaç kaç. 3 elmas bende çünkü. 3 elmas. Azalıyor azalıyor azalıyorlar. 3 elmas gitti. Alın. Uy. Ya kaybettik. Adamlar 15 elmas topladı. Arkadaşlar işte oyun zor ya. Kaybedemez. Direkt Allah yeter yani. Al. <laughs> Ben oyunu zorlaya zorlaya devam ettiriyorum ya. Ha tamam, bu sefer bitti. Bu sefer yenemeyiz yani. Aha. Ya abi şu elmasları alsaydım be. Kaybettik. Neyse bir şey olmaz. Hemen çıkış yapalım. Arkadaşlar oyun klasik yani böyle. Ama bak mesela kutu açabilirim. Açalım hemen. Ne geldi? Güç kartı tamam. Neyse arkadaşlar. Bölüm bir tane daha kadar. Hay Allah. Bu ne? Yoksa o arkadaşlar. En sevdiğim karakter geldi. Bir dakika. Bunu mu kullansam acaba? Sonra kullan. Neyse. <laughs> Videoda da vallahi çok şanslıyım. Neyse arkadaşlar. Bölümümüzün sonuna gelelim. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu aralar hiç yorum gelmiyor yani. Yani izleniyor da yorum hiç atmıyorsunuz arkadaşlar. Atarsanız mutlu olurum. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz.